Twitter haberlerimiz var. Şunu bir göstermek istiyorum. Umre'den dönen ve karantina alınan e, vatandaşlarımızın e, K Y K yurduna tepkisi. İçeriden videoymuş bu.
Bizi getirip yerleştirdikleri odanın halini bir görün Allah aşkına. Şurada insan yaşar mı? Burada sağlam insan hasta olmaz mı? Bir
Ne var bunda? Bunda ne var? Bu odanın nesi var? Chat.
bakın. Bakın bakın Allah aşkına bir bakın şu odanın haline bak.
Ya ne var bu odada ya?
Bizi getirip yerleştirdikleri yer burası.
Nesi var?
Vallahi.
Lan bu arada net söylüyorum. Daha kötü hostellerde kaldım ben Avrupa'da ha. Öğrenciydik, paramız yoktu. sekiz kişi aynı odada hostellerde kaldığım oldu yani. Şehir dolaşırken falan, gezerken. Abi işte bu da mesela sizin davarlığınız. Kusura bakmayın da insan gibi sıra olmayı bilmiyorsanız biz ne yapalım amına koyayım. Yani belli abi, devlet adam göndermiş oraya, yemek getirmiş. Hepinize yetecek kadar yemek var baba orada. Ah.
Dolapta öğrencilerinden kalma yemekler küflenmiş. Şuraya bak. Küflenmiş yemekler var ya.
Öğrencilerden kalma küflenmiş yemek varmış. Wow! Kanka! Ya abi şunun farkında mısınız? Öğrenciden gelen kalan küflenmiş yemek varmış dolapta arkadaşlar. Arkadaşlar duydunuz mu? Sanki Çernobil'i anlatıyor. Aklım almıyor ya. Yani binlerce insanın dip dibe temas halinde neredeyse ibadet yaptığı bir yerden geliyorsunuz. Korona taşıma riskiniz çok yüksek ve dolaptaki küflü yemek mi korkutuyor abi seni? That's amazing.
Evet benim. Şimdi bakın ben buraya geldim, gelin isterseniz bakın. Zerre kadar temizlik yok ve bize burada insanca muamele yapılmadı.
Ben şimdi onları sen aradığın için ben onları görmeye geldim arkadaşlar. Zaten ben pazar günü işimi bıraktım. Yani sizden daha kıymetli hiçbir şey yok.
Ya gerçekten, gerçekten vekilim öyle bir apar topar getirdiler ki bizi buraya.
Bu C H P vekili değil mi?
Tamam, apar topar getirdiklerini ben de biliyorum.
Gerçekten ya.
Yıldırım Kaya, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Ankara Milletvekili.
Memnun oldum.
Allah devlete
Evet.
Benim ismim Yusuf, Yusuf Parlak.
zeval vermesin. Vekilim.
Ee, biz işçi vizesiyle Yani bizim ikamemiz var hocam. Bizim ikamemiz var.
Şimdi anladım.
Ve bizim saha belgelerimiz.
Bakın, bakın hangi koşulda geldiğinizin bir önemi yok. Tedbir amaçlı bu alınıyor ama yapılması gereken şu. Burada sizin yiyecek, içecek, her türlü temizlik işleriniz yapılacak.
Anlıyoruz.
Ama şöyle demeyin.
Hiçbir şey yok.
İşçi gelen, Umre'den gelen diye bir ayrım yapmıyor.
Şimdi şöyle bir şey de var.
Bir kontrol sizin için bu yapılan, sizin için yapılacak.
Bize yapılsın kontrol.
Peki kontrol amaçlı yapıldığını söyleniyor ama.
Ama şu an doktor hiç kimse yok hocam.
Tamam, onlar gelecek.
Sayın Vekilim.
Şimdi bak, bak bir saat bir saniye.
Ne, ne hemşire var ne doktor var, hiç kimse yok.
Ankara Valisi de şimdi geliyor. Ben e, Sağlık Bakanı ile gidip görüşeceğim. Tamam mı? Ankara Valisi ile görüşeceğim.
Bu arada çok mantıklı bir tweet okudum yine tuvaletteyken. Tuvalette zamanımı boş harcamayı hiç sevmiyorum. Ee, abi adamın birisi şey demiş, kimin yazdığını hatırlamıyorum. Özür dilerim tekrar. Ee, Atatürk Havalimanı şu an kapalı. Yurt dışından gelen uçağı indir baba oraya. Kur oraya bir triage center. Yığ abi doktoru hemşireyi. Götür gerekli malzemeyi. Al sana ee, şey ee, ne denir adı aklıma. Ha, karantina center. Al, bitti bu kadar. Bitti bu. Çok mantıklı bir e, öneri değil mi? Sevgili arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Uçağın sesinden rahatsız olurlar, olmaz. <laughs> Güzel bir haber daha var.
İki gün öncesine kadar, üç gün
Sayın e, Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu'ndan konuyla ilgili muazzam bir yorum var arkadaşlar. Onu dinleyeceğiz şimdi.
öncesine kadar gündemde hiç böyle bir şey yokken, şu üç gün içerisinde liglerin tatil edilmesi için, yani tamamen tatil edilmesi için e, yani doğan sebepler neler? Ha demek ki birileri bir şey bekliyorlardı ama tekrar söylüyorum, yani kimseyi de
E, tam olarak maske takmanı gerektiren sebeple aynı sebep reis.
eleştirmek istemiyorum. Ee, kimse de lütfen benim söylediklerimi yanlış anlamasın. Ya bana sorarsanız lig bugün itibariyle tescil edilsin.
Heh.
Ama buna kargalar bile güler. Burada devam eden bir mücadele var. Bir de bu kadar fazla tabii yani liglere ara verilirse, e, seyircisiz oynanırsa bir ay sonra boşanma davalarına bakacak hakim de bulamayız bu ülkede. Yani e, ülke insanının e, ciddi şekilde e, hem stresini attığı diyelim, hem eğlendiği diyelim, hem meşgul olduğu e, bir olgu Türkiye'de futbol. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım.
Çok teşekkür.
Bulamıyorum o videoyu. Şu an şu an yaşadığımı anlatacak tek bir video var, bulamıyorum abi. <laughs> Dur bir dakika.